Araçlar zaten B segmenti araçlar. İkisinin de ayrı ayrı kendine göre özellikleri olan araçlar. Bu araçlara şimdi önden baktığınızda direkt dikkat çeken Ford'un sağlamlığı, Hyundai'nin da size verdiği özellikler. İkisinde bas paketinde Hyundai daha çok özellikli geliyor size. Hyundai'nin yine görüntüsü sanki biraz daha modernmiş gibi geliyor. iki bin dört değil de sanki iki bin onmuş gibi duruyor. Fiesta'ya baktığınız zaman sene doksan dokuzlara gidiyor gibi ama sağlamlık bakımından tek geçer yani şeyi, Getz'i. Araçlara önden baktığınızda Ford'un farı biraz daha yukarıya doğru geliyor. Şeyde çekik göz olduğu için otomatikmen yanlara doğru gidiyor far tasarımı. Bunda sis farı var, Ford'da yok. Çelik jant bakımından ikisinde de yok. Ford'a yandan baktığınız zaman tampon altları, aynalar, kapı kolları vesaire gövde renginde değil, siyah renkte. Getz'e baktığımızda ise gövde renginde olduğunu görüyoruz. Yani gri renkte. Bu tasarım bakımından aslında aracı hoş kılıyor. Bence siyah biraz daha abes duruyor. Şimdi iki aracın motorunu kıyaslarsak bu bir beş motor dedik. üç silindirli, onun artısı dört silindirli olup bir dört olması. Şimdi bu araç seksen iki beygir. Fiesta'ya baktığımızda da altmış sekiz beygirlik bir motor güçleri var. Getz'in hızı maksimum yüz yetmiş sekiz kilometre hıza kadar ulaşabiliyor fabrika verisine göre. Fiesta ise yüz altmış dört kilometre hıza ulaşıyor. Tabi bu fabrika verisi, birazdan test videosunda bunu göreceğiz, deneyeceğiz. Hız bakımından da yine fabrika verisine göre yüz kilometre hıza Fiesta on dört nokta dokuz saniyede ulaşabiliyor. Getz ise on üç nokta sekiz saniyede ulaşabiliyor. Şimdi ne kadar yakıt yakıyor dersek litre bazında fabrika verisine göre Fiesta şehir içinde beş nokta üç litre yakıyor. Uzun yolda da üç nokta beş litre yakıyor. Getz ise uzun yolda dört nokta üç litre, şehir içinde ise altı nokta dokuz litre yakıyor. Fabrika verisine göre bu durumda bir dört olan Ford Fiesta daha az yakıyor ki buna göre daha şey olmasına rağmen. Şimdi Getz'e arkadan baktığınızda toplu toplu bir şey var. Yani daha iyi duruyor. Altta da yakabileceğiniz sis farı var. Fiesta'da burada da yine öndeki farın büyüklüğü gibi arkada da büyüklüğe önem vermişler. Uzunlamasına stoplar dikkat çekici. Bagajları açmadan önce anahtarlara bakalım. Ford'un anahtarı zaten geleneksel kitleme, işte açma, bagaj açma, anahtar klasik. Getz'inki ise revize edilmiş, biraz Toyota anahtarına benziyor. E, kitleme, bagaj açma ve açma. Bagaj açmada dörtlü yakıyor sadece. Burada da Hyundai değil de sanki Honda amblemi var gibime geldi. <laughs> Neyse, arka bagajlar nasıl açılıyor dersek Hyundai'da direkt buradan şeye basıp açabilirsiniz. Burada panzutu delmişler. Hoparlör takmışlar ama güzel ses veriyor. Bagaj hacmine bakacak olursak iç hacmi oldukça iyi. Koltuklar da katlanabiliyor. Şuralarda gözler var. Biraz kullanışlı bir alanı var. Yedek lastiği vesaire her şeyi var. Oldukça başarılı. Bagaj kapasitesini litre bazında söylersek iki yüz elli dört litre gibi bir bagaj hacmine sahip. Hatchback araç zaten, yani normal şeyler. Bagajı da şuradan tek şeyle kavrayıp indirebilirsiniz. Bunlar bu arada bayanlar, öğrenciler, ne bileyim ilk defa araba sürmesini öğrenen kişiler. Bunlar için veli nimet olan araçlar her türlü işlerini görecektir zaten. Fiesta'nın bagaj kısmına geldiğimizde burada yanılmıyorsam açma yeri yok. İçeriden açabiliyorsun. Bagaj açma tuşu var. İşe yarıyor mu? Ona bakalım. Buradan açabiliyorsun veya anahtarla açabilirsin. Getz'te de aynı şekilde anahtarla açabilirsin. Bunda baktığımızda alan biraz daha sanki fazla gibi duruyor. Ama şu kör alanları değerlendirmemişler. Getz'te değerlendirmişler. Bir şeyler konulabilir yani. İstediğiniz fazla element malzemeleri. Bunu da litre bazında söylersek iki yüz seksen dört litre gibi bir bagaj hacmine sahip. Diğeri biraz daha kullanışlı. Bu biraz daha geniş gibi duruyor. Tam şey yapamadım. Şöyle bagajı bir indirelim. Bu biraz daha ağır şeye göre, Getz'e göre.
Alırsın Ford olursun Lord diye boşuna dememişler.
Şöyle Getz'in kapısını bir açalım, bir bakalım içine ne var ne yok. Şöyle Getz'e bir oturalım. Getz'in içi ön kısımda dar bir alan yok. Oldukça iş görecek nitelikte. Çift airbag var. İkisinde de ikisinde de A B S, klima vesaire her şey var. Sadece bunda dört cam otomatik, Fiesta'da ön camlar otomatik, arka camlar manuel. Şöyle zaten detaylarına bakacağız. Şöyle torpidoyu bir açalım. Torpido alanı geniş, iş görür. Aydınlatma detayı vesaire yok. Şurada bir kullanışlı alan var. Ajanda, evrak vesaire bırakılabilir. Şurada yine bir göz var. Buraya da bir şeyler bırakılabilir, konulabilir. Ee, hatta multimedyayı söküp teybi buraya double ekranda taktırabilirsiniz. Oldukça şık görünecektir. Ama bu teyip de iş görüyor. Analog klimamız var. İki tane bardaklık yer alıyor. Şurada kullanışlı. Hani kullanış bakımından da söyleyeyim. Yeri güzel. Şurada anlamsız bir boşluk var. Herhalde o gün usta kafası iyiydi, bilemedim. Güneşle bakacak olursak ayna var ve kapaklı, güzel detay. Aynı şekilde şoför tarafında da mevcut. Buradan da ön sisle arka sisi yakabiliyorsunuz.
beş ileri şanzıman var. Koltuk desenleri iyi. Bunda kılıf yok. Fiesta'da var. Bu arada Getz iki bin sekizde çıkmış trafiğe ama iki bin dört model, bilginiz olsun. Bunda da şu cep detayı şöyle peltek peltek bir değişik duruyor ve şuralar biraz daha modernimsi. Şöyle kısadan arka hacme bakalım. Arkası bir tık dar gibi ama iş görür. Görmez değil. Sonuçta bir hatchback araba, kutu gibi. Çocuk kilidi vesaire var. Şöyle bir de Fiesta'yı açalım. Arka camlar dediğim gibi manuel. Şuralarda kumaş detayları ikisinde de yer alıyor. Bunun arka hacmi bir tık daha geniş gibi duruyor sanki. Yani iş görür. Saat gibi nasıl kapanıyor ama saat kapanır mı demeyin, kapanıyor işte. Bu demek oluyor ki
Orijinal.
şöyle şoför kapısını açalım. Şuraya bir çömeleyim. Şimdi bunda da ön camlar otomatik dedik. Aynalar otomatik. Onda da aynı şekilde aynalar otomatik. Buradan baktığınızda şurada küçük bir şişelik veya bardak koyabileceğiniz güzel bir alan var. Burada ajandayı koyabileceğiniz güzel bir yer var. Evrakta koyabilirsiniz. Oldukça kullanışlı. Bu Getz'te biraz daha gelişi güzel konulmuş. Fiesta'da şurada göz yer alıyor. Buraya bir şeyler atılabilir. Bozuk para vesaire. Yine Fiesta'da fonksiyonel direksiyon. Buradan multimedyanın sesini yükseltip düşürebilirsiniz veya radyoya falan geçebilirsiniz. Şarkı geçişleri vesaire. Güzel bir özellik. Yine bu da beş ileri manuel şanzıman. Bunda da şöyle alayım ben. Yine bunda da multimedya teybini söküp buraya ekran vesaire takılabilir. Güzel. Şeyi de kapatıvereyim. Alanya hala sıcak. Klima mevcut bu araçta da, analog klima. Ön sis vesaire olmadığından şurada yakabilirdiniz, normalde yok. Airbag'imiz mevcut. Burada mavinin elli tonunu görebiliyoruz zaten paspasından şeyine kadar. Ekspertiz raporlu aracı almak isteyen olursa şöyle torpidoyu da bir açayım. Bunun torpido alanı biraz daha büyük. Şurası daha kullanışlı. Buraya bir şeyler konulabilir. Şu anlık koku yer alıyor. Şurada da yine bir bardaklık var. Veya küllük olarak kullanılabilir. Ha, burada tek bardaklık var aslında. Bardaklık şey daha iyi. Getz'inki daha iyi. Şu alanda da şuraya yine bozuk para vesaire atılabilir. Bırakılabilir. İstenildiği gibi kullanılır. Yine bunda da şoför tarafı dahil iki tarafta da güneşlikte ayna var ve kapaklı, toz vesaire kapmaz. Güzel özellikler, gerçekten bunları seviyorum.
Bir test videosu yapalım. Şu kapı kapanışına bir bakın. Kitap gibi. Bu parçanın sökülüp takılmadığı orijinalliğini gösteriyor. Şöyle bir marş yapalım. Maşallah. Tek marşla. Sesim kısık gelirse kusura bakmayın. Parazit yapıyor mikrofon takılı olduğunda. Şöyle bir testimizi yapalım. Eski zamanın dizelleri bir tık daha şey çalışıyor, böyle sesli çalışıyor. Aracın bu arada baskı balatası çok iyi. Vites geçişi de çok iyi. Şuradan eski bin olsa yanlardık şöyle zaten. Arkada çekişli bir araba da olsa olabilirdi. Şöyle bir körükleyelim. Yani çiçek gibi araba ya. Şimdi iki aracın arasında da bu arada aynı fiyatlarda değil. Çünkü bu biraz daha orijinal bir araç olduğu için, ama aynı emsalinde alınacak olursa boya değişen bakımından aynı fiyata Fiesta'da bulunabilir. Aynı e, kalitede olmaz. Motoru yürüyeni bakımından söylüyorum. Şöyle dörtten üçe bir çekelim mi? Motoru seri. Kesinlikle hani öyle gitmeme gibi bir durumu yok. Yol tutuşu da çok güzel. Şu test videolarına yeni hani eksiğimiz olacaktır illaki. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Kendimizi geliştireceğiz her videoda. Valla oldukça iyi gidiyor. Virajda falan hiç zorlamıyor. Şu anki hızımız yüz yirmi kilometre hıza kadar ulaşabiliyoruz. Şöyle yoldan al. Geniş bir viraj döndük. yüz kilometre hızla bana mısın demedi araba. Direksiyonunda da bir titreme, sallama falan hiçbir şey yok. Şöyle göstereyim. Oldukça sağlam. Ben durmayacağım gibi bir şey de demiyor araba. Size o güveni veriyor. Şuradan sinyalimizi verelim, dönelim. Şöyle bir aracı durdurduk. Bir kalkış videosu yapalım. Bakalım kalkış nasıl. Ha, motorcu tam zamanında gel önüme zaten. Ama şeyi söyleyebilirim. Fabrika verisine göre söylediği gibi hani on üç on dört saniye bulabilir yüz kilometre hıza çıkması. Hava da kararmadan şeyi bitirmeye çalışıyorum. Video güzel çıksın en azından.
İyi ya, amortisöründen şeyinden bir ses gelmiyor. Aracın sallanması yok, arıltısı yok, urultusu yok. Şöyle aracı gene ait olduğu yere çekelim. Satın almak isteyen varsa beni bulsun. Instagram adresim altta bir yerde çıkmıştır muhtemelen. Beni bulun. Kaçırmayın bunu. Bu iyi. Motoru yürüyeni gerçekten çok güzel. Alınabilecek bir araba. Şöyle bir de Getz'i deneyelim. İkisinin arasında gerçekten fark var ya. <laughs> Sürüş bakımından da şey bakımından da hani hemen bir tuhaf bir duyguya girdim buna binerken daha. Hemen şuradan bir kalkış yapalım. Bu bir beş motor dedik buna. Bugün varırız inşallah ya. Yani aman aman bir hızlanma yok. Fiesta'nın motoru bence biraz daha iyi çünkü daha hızlı, daha seri, daha atik bir şey vardı. Daha bir mutlu edecektir sahibini. Bunda bir tık daha sallantı var. Yani sarsıntıyı yapıyor. Hemen o arabadan inip bu arabaya binince yani direkt bunları bana veriyor araba, söylüyor zaten otomatikmen. Yol tutuşu bakımından da zayıf değil, iş görür. Şöyle beşe bir takalım. Siz hangi aracı beğendiniz? Hani yorumda belirtmeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerimiz her zaman gelecek. Şöyle dönüş attık, bir iki arabada yarayacaktır. Şu an şu rampayı görüyorsunuz. dörtte çıkıyorum ve yüz kilometre hıza yakın bir hızda ışık yanıyor ve kalıyoruz.
Ben aşkına köleyim.
Telif yemeden kapatayım şunu. Şimdi aracın bunda kullanımı oldukça iyi ama Fiesta benim için bir tık daha iyi şahsen. Günün sonunu birazdan görelim ne olacak. Kafanızdaki karmaşık şeyleri, o mu bu mu gibi durumları atmışızdır. Eksiğimiz şeyimiz olduysa kusura bakmayın. Bu ikinci videomuz, kıyaslama videosunda, karşılaştırma videosunda. Şimdi günün sonunda hangi aracı alırdın derseniz Fiesta'yı alırdım. Fiesta'da farı şeyi değiştirdiğim zaman, alta da bir sis taktırdığım zaman zaten yeri var şurada. Çiçek gibi araba olacaktır ve taş gibi araba.
Alırsın Ford olursun Lord abi, başka bir şey demiyorum.
Hyundai, hani bayan olsam Hyundai alırdım kesinlikle. O da neticede işini görecektir. Manevrada vesaire de daha kullanışlı olacaktır bir bayan için. Ama ben Ford'dan yana kullanıyorum tercihimi. Bir sonraki aracımızda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ücretsiz tabii ki, beğenin yani. Zor bir şey değil. Bir sonraki araçta görüşürüz. Kendinize iyi bakın.